Herkese günaydın arkadaşlar. Cumartesi sabahından merhabalar. Bizim cumartesi sabah kahvaltımız böyle. Simit ve sosis. Normalde sosis biliyoruz hani çok zararlı. Almamaya dikkat ediyoruz ama Nefes çok seviyor. O yüzden ayda bir böyle <laughs> onu sevinsin.
Sosis yiyeceğim.
Onu böyle ayda bir e, sevinsin diye alıyoruz. Şöyle çok bir şey çıkarmadık. Simitimiz var zaten. Domates, peynir, zeytin. Böyle kahvaltı yapacağız. Sonra Niloya var. Nefes ve Bahadır Niloya tiyatrosuna gidecekler. Ben de yarınki mevlüt için temizlik yapacağım ve bu temizliğimi yaparken
Ama orada ne yer bilmiyorum değil mi?
e, sizleri çekmek istiyorum.
İkimiz bilmiyoruz.
Böyle bir gün olacak arkadaşlar.
Orada ne yer?
O zaman gün başlasın. Ben de hemen çayımızı koyayım. Arkadaşlar evet, şimdi kahvaltımızı yaptık. Bahadır'la Nefes tiyatroya gittiler. Bense evdeyim. Şöyle en bol sweatshirt'ümü giydim. Kombinim kötü. Altımda pijamam var. İşte tülbentim alakasız falan ama siz bunları takılmayacaksınız biliyorum. Çünkü ben şu an evde <laughs> temizlik yapıyorum yani. En üstüme ne geçerse onu geçerim. Bir de üstümün bol olmasına dikkat ettim. Hani farklı açılardan çok vücut hatlarım belli olmasın diye derken karşınızdayım. Hiçbir şeyi kaldırmadım. Tamamen gerçekçi bir temizlik vlogu olacak. Mesela az önce Bahadır Nefesi giydirirken üstündekileri çıkartıp hole bir güzel sermiş. Onları bile çıkartmadım. Onları bile kaldırmadım. Şu an tamamen bir hafta sonu dağınıklığı evde hakim. E, güneşlikleri bile çekmedim. Dedim ki her şeyi videoda yapacağım. Yine her şeyi videoda yapacağım. Oturdum bir saattir telefonumun şeyini boşaltmakla uğraşıyorum. Kamerayla çekecektim. Hafıza kartım kayıp. Hafıza kartımı aradım, bulamadım. Neyse dedim telefonla çekeyim. Ee, güzel görüntü olsun diye aslında kamera istiyordum ama uzun zamandır da kamerayla video çekmeyi özlemiştim açıkçası. Kartımı bulamayınca oturdum iki saat böyle uzun video çekeceğim için telefonumun hafızasını boşaltmaya çalıştım. Derken şimdi karşınızdayım. Ee, hızlandırır mıyım? Müzik mi koyarım yoksa sadece işte temizlik seslerini mi koyarım yoksa arkaya bir seslendirme mi yaparım? Hiç bilmiyorum nasıl bir video olacağını ama bu video mevlüt öncesi temizlik ve hazırlık videosudur. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Evim temiz ama dağınık ama yine de bir süpürüp silinecek arkadaşlar. O zaman haydi başlayalım. Yatak odasındayım. Yatak odasından başlayalım dedik. O zaman hadi başlayalım.
Yerine anlamsız.
Arkadaşlar temizlik bitti. Hiç üstümü falan değiştiremeden direkt mutfağa girdim. Çünkü bugün annemin misafirleri vardı ve ben de tatlı sözü vermiştim. Temizlik işini düşünemeden. Sonra da iptal edemedim. Kadın da kendini ona göre ayarladı <laughs> sonuç olarak. Ve misafirleri gelmiş ve ben şu an tatlı yapıyorum. O yüzden hiç vaktim yok. Muhallebisini önceden yapmıştım. Ee, hemen bunu yapıp üstümü başımı değiştirip annemlere doğru yol almam gerekiyor. Temizlik bitti. Son bir robota dedim. Ben şu ara holü sildim. Hadi bakalım dedim yani sen de bir sil. Ondan sonra şimdi ara holü siliyor. Normalde hedefim temizlikten sonra açıkçası duşa girmekti. Ama bazen hedeflerinize ulaşamazsınız arkadaşlar. Ve hedeflerinize ulaşamadığınız yer bazen tatlıdır.
Neler yaptığımı gördünüz. Bazı şeyleri çekemedim bile size. E, ama genel olarak evimin şu an tertemiz olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani hemfikiriz diye düşünüyorum. Kimisi temizliğimi beğenmez. Beğenmeyebilir. Ya şunu yazan çok oluyor mesela işte temizlik videolarıma. İşte ben bir temizlik yapayım da sen bir gör falan. Ablacığım görmemizi istiyorsan kanal aç. Lütfen oraya çek. <laughs> Yani ben zaten temizlik ustasıyım diye bir iddiam yok. Ama pis olduğumu da düşünmüyorum. Temizlik yaptığımda güzel yaptığımı düşünüyorum. Ee, o yüzden herkesin temizliği kendinedir. Bir Oğlak Burcu olarak temizim. Arkadaşlar şimdi genel bir ev turu çekiyorum. Çünkü temizliğim bitti. Bu arada mutfağı temizlemedim, sadece süpürdüm. Yarın pilav pişecek, tavuk pişecek. O işleri yaptıktan sonra güzelce ocağımı sileceğim, lavabomu çamaşır suyulayacağım, yerlerimi sileceğim. Ve bitecek. Bu arada bu halım da yıkandı. Kurutmaya da attım. Hafif nemli kalmış. Şöyle camı da açtım. Yatak odasına böylece serdim. Bu akşama kadar bir kurusun. Yerleri falan silme işi de zaten şimdi bitti. O yüzden de hemen şey yapamadım. Bu akşama kadar bir kurusun. Ee, bunu da sereriz. Bu arada camı da artık kapatıyorum. Annemlere gideceğim için bir üstüm başımı değiştirdim. Kendime geldim. Ee, evet, yatak odamız böyle arkadaşlar. Burası giyinme odası, işte namaz odası. Burada yüklük dolabım var. Burada giyinme dolabım var. İşte burada seccadelerim falan var. Ee, burada genelde namaz kılınıyor ve giyiniyoruz <laughs> doğal olarak. Burası da Nefes Hanım'ın odası. Ee, bu arada küçük parçalı oyuncakları kaldırdım. Sadece büyük parçalı oyuncaklar bıraktım. Çok fazla çocuk gelecek. Küçüklü, büyüklü bir yaşın altında da gelecek. beş altı yaşında da gelecek. O yüzden sadece büyük parçalı oyuncakları bıraktım. Ve küçükleri kaldırdım arkadaşlar. Hem çok böyle o da kendinden geçmesin. Ee, hem de böyle ne bileyim yani ne olur ne olmaz ağızlarına atarlar, burunlarına, burunlarına sokarlar, Allah korusun. Büyük güzel oyuncakları bıraktım. İşte şu doktor seti falan, orada yine bayağı bir şeyler var. Ve Nefes'in en sevdiği kitapları kaldırdım. Çünkü yine dediğim gibi ne olacağı belli olmaz. Yırtılmasını istemiyorum. Değerli imzalı yazarlar tarafından imzalı kitapları var Nefes'in. Ee, onları kaldırdım. Şu an bana kızan olabilir. Ama bilmiyorum, ben böyle uygun gördüğüm için böyle yaptım. Bu kadar. Oyuncak bıraktım. Burası da tamam. Ara holümüz de tamam. E, salonu zaten gördünüz. Bu e, halı koyma, serme işlerini falan e, Yarın yapayım diyorum. Yarın yine bir robot çalıştırayım sabahtan. Belki de çalıştırmam bilmiyorum ama e, yarın yapacağım. Burası böyle, şu kolonyamı çıkarttım. Böyle yani. Banyoyu da gördünüz. Banyoda yine son bir toparlanacak galiba ama bir bakayım. Şu sabunu kurusun diye orada. Şu gider kapağını yıkamıştım. Ee, orada. Diş fırçalarını falan kaldırdım. Ee, çöp de burada. Poşeti değiştirdim. Bir de yerler falan kurusun diye. Şurada yıkadığım şeyler var. İşte bunlar bir süzülsün. Bir son bir yerleştirme işi kaldı. Tertemiz oldu. Burası da öyle arkadaşlar. Şimdi anneme doğru gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar kocam beyle el ele tavuk almaya gidiyoruz. Dört bütün tavuk yeter dedik ama bence beş tane alalım aşkım.
Şimdi gerek yok bir tanem ya.
Ya yetmezse aşkım?
Yeter canım, hiç yeter.
Büyük boy alacağız o zaman arkadaşlar. Şimdi markete doğru gidiyoruz. Bugün e, Bahadırlara böyle kapı paspası aldırmıştım. Benimkini atmıştım çok şey diye. Nefes bunu seçmiş. Sen mi seçtin annem? Çok beğendim ya. Zevkine sağlık. Kediyle değil mi? Şöyle e, marketteki şeyle konuştuk, kasap çocukla. E, beş tane bütün tavuk aldık. Öyle önerdi çünkü. Ve onları sağ olsun böyle parçaladı arkadaşlar. Yani işimiz kolay. Hemen yıkayıp yıkayıp e, suya koyacağız. Gedik marka aldık. Üstünde elle kesim helal tavuk yazıyordu. E, ona dikkat ettim. E, hoşuma gitti yani öyle yazması. Umarım hani doğrudur Gedik markası. E, böyle aldık. Bir de böyle şey yaptık. Bir annemin fisleri, bu on beş yıllık falan bu arada. Bir tek bir ara şu lastiğini değiştirdi. Onun dışında hala sağlam. Bu da ablamın fisleri. Çeyizine almıştı biliyorsunuz. Ee, bu altı litre, bu dört litre olanı. Bunlar da çabucak e, haşlandığı için bunları aldım. Bir de bende zaten var düdüklü. üç yani üç düdüklüyle haşlayacağım. Şimdi bunu da görürsünüz kola almışsınız ama Bahadır şöyle bir marka almış. İçemedi gerçi, orası ayrı. Bu bahaneyle kola içmeyi de bırakır diye düşünüyorum. Ee, yani bu akşamki şeyimiz böyle. Sabah haşlayacağım. Bugün haşlamayacağım. Hadi gel. Gel annem, uyku saati. Bir bak bana. Bir bana bak. Nefes bir bak, bir şey göstereceğim. Bir misafir e, çocuk gelmişti. Nefesi o kadar sevdi ki seveyim derken böyle yanağını ısırdı. Biraz yanağı morardı. Bakın ev hemen dağılıveriyor. Arkadaşlar video sizlere emanet. Ben burada kapatıyorum. Çünkü kapanışı çekmemişim. Şu kapanışı unutmayan YouTuber var mı bilmiyorum ama neyse. Kendinize iyi bakın. Daha güzel günlerde görüşürüz inşallah. Hoşça kalın. Bay bay.